Merhaba arkadaşlar. Ee, sizlere sokak köpekleri, köpekler hakkında bunların e, yaşatmış olduğu korku e, bir tecrübe edindim bugün işe gelirken. Böyle bir video çekmek istedim. Hayatta en önemli şey insan hayatıdır. İnsan hayatı olmadan zaten yaşam olmaz. Devletlerin birinci önceliği de insan hayatıdır. Ee, insanın çevresel etkenlerden, afetlerden, hayvanlardan veya diyelim ki insanlara karşı tehdit oluşturabilecek e, kişileri engelleme, yok etme görevi vardır. Maalesef bu bazen unutuluyor. Hadise de şöyle oldu. Sabahleyin işe gelirken aşağıda bir dükkanımız var. Ee, ben orada indim. Ee, kardeşime araba lazımdı. Dedim ben yürümeyi de seviyorum. Yürüme. Sanayi yolundan burayı bilen bilir zaten. Sanayiye doğru gelirken tam e, bir, bir kilometre kadar çıktım. yedi sekiz tane e, köpek birleşmişler. Böyle ben köpeklerden korkmam. Ama tabii havlıyorlar vesaire. Korkmasak bile ister istemez insan tedirgin olabiliyor. Böyle e, sol yaptım. Yolun karşı tarafına geçtim. Oradan yavaşça yürüyorum. Ve işlerinden bir tanesi var. Galiba liderlik, lider midir artık bilmiyorum. Böyle tam ortalarına geldim. Başladı bana doğru koşmaya ve diğer yedi sekiz tanesi birlikte bana hücum etti. Ben aynen olduğum yerde kaldım. Döndüm ve hiç kıpırdamadım. O havlıyor, yani mesela üç metre aramızda, fazla yanaşmıyor. Zaten gardımı aldım. Geldiği gibi vuracağım tekmeyi. Öyle planlıyorum. Ama hareket etmiyorum. Yani geleceğini de, yani gelmeyeceğini de biliyorum. Ama oldu. Gelirse de ona göre gardımı aldım. Asla koşma, yani koşma eğiliminde bulunmamak lazım. Hem böyle bir hadiseye kalırsanız, yani eğer çok azıtmamış bir köpekse e, sadece korkutma amaçlı o an ne düşünüyor bilemeyiz. Ama yüzde doksan dokuzu böyledir köpeklerin, saldırmaz. Ne zaman saldırır? Siz koşmaya başladığınız zaman, hareket etmeye başladığınız zaman size saldırır. Öyle bir refleksleri var. Aynen olduğum yerde kaldım. Bir, bir dakika kaldım orada, işte otuz saniye, bir dakika. Ondan sonra o köpek tekrar uzaklaştı benden. Tekrar beni kolluyor. Ve ben hareket etmeye gene yavaş adımlarla başlıyorum. Tekrar geliyor. Bu hadise üç dört sefer yaşandı. Ee, o arada Diyelim ki saldırıdan sonra baktım olacak gibi değil. Gene böyle biraz daha ilerledim derken en sonda vurup bunlar gittiler. Şimdi şöyle bir şey demek istiyorum. Benim yerimde bir çocuk olsaydı veya e, korkan bir kardeşimiz olsaydı ne olacaktı? Onu bilemiyoruz. Saldırırlar mıydı, saldırmazlar mıydı bilemiyoruz. Ama burada bu iş zaten belediyeler başaramıyorsa devletin çözüm bulması lazım. Şimdi bazı öncelikler vardır, bazı sıkıntılar vardır. Onları çözüme ulaştırmak lazım. Yani basamak basamak ilerlemek lazım. Ama günümüzde baktığımız zaman böyle e, halka dokunacak, yani biz göremiyoruz veya bilmiyoruz. Bunu devletin göstermesi lazım. E, Yeniden Refah Partisi mesela çok iddialı girmişti. Biz bu sorunları çözeceğiz diye. Çözüyorlar mı bilmiyorum onların olmuş olduğu belediyelerde. Eğer çözüyorsalar bunları göstermeleri lazım. Ya da lafta mı kaldı? Ama yani bu siyaset üstü bir sıkıntı. Bu işlerle kim ilgileniyor bilmiyorum ama size sadece şu kadarını söyleyeyim. Çok bu köpeklerden dolayı hayattan kopan insanlarımız oldu. İnsanlar oldu. Sakat kalanlar oldu. Maddi hasarlar oldu. Öldürülsün asla demiyorum. Ha bunu işte bu işlerle uğraşan, zaman harcayan, devletten maaş olan, maaş alan insanların bir çözüme ulaştırması lazım. Yani rahat yerde oturup arabayla işe gidip, arabayla eve gidip e, böyle insanlara kalmışsak e, bu sorunlar çözülmeyecek maalesef. E, İnşallah belediyeler, devlet daha fazla kişi korkmadan, çocuk zarar görmeden inşallah bu işe çözüm bulurlar. Harekete geçerler. Bazı şeyler duyuyoruz. Mesela bir ilçeden alıp öbür ilçeye bırakılıyor. Ve bunları toplayan kişiler özele mi ne veriliyor bilmiyorum. Tabii yanlış da bilgi vermek istemiyorum ama araştırılsın. Duyuyoruz sonuçta. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Bu işe el atılması lazım. Ya da ne, ne yapacağımızı bilmiyorum ama başıma böyle bir hadise geldi. Özetleyecek olursak arkadaşlar, eğer böyle bir e, grup halinde köpek saldırısına uğrarsanız unutmayın. Köpekten hızlı insan koşamaz, sizi muhakkak yakalar.
Sadece yapacak olduğunuz mesafeyi kollayacaksınız. Zaten köpek en fazla iki metreye kadar girer. Havlar havlar. Ondan sonra durur. Tekrar geri döner ve diğerlerinin de mesela bakar, gelmesini ister. O lider olan zaten ilk saldırır. Dengesi bozuk olan. Asla şey yapmayın. Kaçmayın. Kaçarsanız bile şunu bilin ki köpek onlar se-, se-, seni yakalar yani. Sakin kalacaksın. Mesafeyi koruyacaksın. Ve en son hamlede yani hiçbir şey yapamazsan bile bir kolunu, yani kullanmadığın bir kolunu feda etmen lazım. İnşallah o durumlara hiç kimse kalmaz. Bu işe de çözüm bulunur. Başka da hayvanların insafına kalmışız yani maalesef. Ha, çözüm ne olabilir? Şu olabilir. İnsanlar mesela buradan, Trabzon'dan vesaire her yerden bir yere ulaşım sağlanabiliyor. Ee, bir ada olabilir. Mesela bir adaya bu hayvanlar bırakılabilir. Ee, hayvan sevgisi olan olabilir, sevebilirler hayvanları. Ee, onlar da mesela tatile gideceğine oraya gidip o hayvanlarla yaşayabilirler, gezebilirler. Onların durumunu görebilirler. Yoksa büyük bir sıkıntı. İnsanlar hayattan çocuklara saldırıyorlar. Bu tip yerlerde de yani bir belediye başkanı, bir kaymakam bir tek başına bir çıkıp bir gezsin. Böyle akşam altıdan sonra tenha yerlerde. Baksın ki ne geliyor başıma? Gezebilir mi? O cesareti var mı? Eğer yoksa demek ki bir yerde bir sıkıntılar var. Yani bunu şu anda halkın bir yerden bir yere gittiği zaman maalesef bu köpekler baş belası. İnşallah bunlara çözüm bulurlar. Yapılacak olan da budur. Öldürülmesin, bir adaya bırakılsın. Ee, yani yapacak başka bir şey yok. Bu da benim çözümüm. Evet. Allah'a emanet olun. İmkanı olanlar paylaşsınlar. Çok şükür biz herhangi bir sıkıntı almadan kurtardık. Videoda çekemedim. O şeyde. Videoda çekmek çok isterdim ama çekemedim. Tam çekeceğim sıra köpekler bırakıp gittiler. beş altı sefer böyle grupcana saldırı hareketine geçtiler. Kaçsam gelecekler yani. Boğuşacağız ama o, o durum olmadı çok şükür. Sakin kalmak çok önemli. Ve unutmayın, köpekten kaçamazsınız. Eğer tek bir köpek varsa da, çok azılıysa da e, üzerinizdeki mont, örnek veriyorum, bir tarafa atıp onu şaşırtıp o tarafa koşacak zaten. Köpeğin refleksi o, hareket edene gidiyor. O arada kaçtınız kaçtınız ama gene o oradan sonra da gelip sizi yakalayabilir. E, yani inşallah böyle bir hadise olmaz. Görüşmek üzere diliyorum. Allah'a emanet olun.